Evet, selam dediler ve içeri girdiler. Şimdi değerli kardeşler, misafirperverliğin adaplarını bu ayet bize bu iki satırda özetliyor. Yapılması gerekli olan şeyler. İlk önce selamlaşıyorlar. Hemen feraga ile ehli. Buradaki raga ifadesinde biraz böyle gizli bir şekilde bir yerden, bir meclisten ayrılıp oradan çıkmak demektir. Bugünün ifadesiyle sıvışmak derler ya, aradan sıvışmak. Bu sıvışmakta gizlilik vardır. Yani karşı tarafa hissettirmeden, çaktırmadan ayrılmak vardır. Yani ben misafirim geldiği zaman misafirimi rencide etmemek için bütün hassasiyetleri göstermem gerekiyor. Ona ikram hazırlığında da bulunacaksam ona ikramın hazırlığı öncesinde hissettirmemem lazım. Feraga ile ehli. Ailesinin hemen yanına gidiyor. Hemen. Yani misafir geldiği zaman acaba aç mısınız? Acaba tok musunuz? Böyle bir sorularla misafiri rencide etmek bile istememiş İbrahim Aleyhisselam. Hemen misafirlerin yanından ayrılmış, ailesinin yanına gitmiş. Kaç kişi var misafir? Üç kişi. Evet, yapılan hizmete bakın. Yapılan ikrama bakın. فَجَاءَ بِعِجْلٍ سَمِينٍ. Hemen gidiyor, çok böyle etli butlu bir buzağı deviriyor, hazırlıyor, pişiriyor ve sofraya getiriyor ve koyuyor. Değerli kardeşler, biz bugün bu misafirlik perverliğimizi inşallah ihya ettiğimiz sürece, şükürler olsun bu Türk halkı, bu Türk toplumu bunu en güzel şekilde gerçekleştiriyor. Onun için takdire şayandır. Bugün etrafındaki komşulara bu ikramperverliği, bu misafirperverliği hakikaten en güzel şekliyle icra ediyor. Rabbim zirveye çıkarsın inşallah. Evet, en güzel ikramları yapıyor. فَقَرَّبَهُ اِلَيْهِمْ. Sofra adabından birisi de buyurun sofraya değil, sofrayı onların huzuruna, onların yakınına getiriyor ve oraya onların önüne bırakıyor. Ve sonrasından onları sofraya davet etmekten ve onları o şekilde bir sıkım rencide, rencide etmekten rahatsız kaçınıyor ve onun sofrasını oraya oturtuyor ve diyor ki "Elâ te'kulûn, yemez misiniz? Buyurmaz mısınız? Yemeye başlamaz mısınız?" Sonrasında onlar kendileri melek olduğunu söylüyorlar. Bizler bu yemekleri yemeyiz, yemeyiz, içmeyiz, yatmayız, uyumayız. Bizim beşeri ihtiyaçlarımız olmaz sizin gibi. Biz bir takım maksatlarla geldik. Tabii ki İbrahim Aleyhisselam ilk önce endişe ediyor yemediklerinden sebep. Rahatsız oluyor. Neden yemiyor? Sonra diyorlar ki biz sizin e, misafirleriniziz ama Allah'ın gönderdiği elçileriz. Değerli kardeşler, işte böyle bir peygamber, cömertliğiyle, ikramıyla meşhur olan peygamberin bir özelliği Hazreti Muhammed Mustafa'da toplanmıştır. Rabbim şefaatine bizleri nail eylesin inşallah.